Yusuf Kaplan, Türkiye mazlumların umudu, işte Batılıların korkusu bu. Önce iki önemli tespit. Osmanlı durduruldu, dünyanın dengesi bozuldu. Balkanlar, Kafkaslar hüzne boğuldu, Arap dünyası paramparça oldu. Halep'te yaşanan vahşetin en temel ve genel nedeni Osmanlı'nın durdurulmasıdır. Sadece Halep'te değil, son çeyrek asırda Balkanlarda, Kafkaslar'da, bütün Arap dünyasında yaşanan katliamların, kanın, gözyaşının birincil nedeni Osmanlı'nın tasfiye edilmesi, İslam dünyasının yetim kalmasıdır. Osmanlı hangi gerekçeyle durdurulduysa Türkiye'de aynı gerekçeyle kuşatılıyor. İkinci altı çizilmesi ve üzerinde kafa patlatılması gereken tespit de şu. Osmanlı hangi gerekçelerle durdurulduysa Türkiye aynı gerekçelerle hedef tahtasına yatırılıyor, kuşatılıyor, etrafı ateş çemberine çevriliyor. Peki nedir bu 100 yıldır değişmeyen temel gerekçe? Şudur. 1000 yıldır Selçuk ve Osman çocukları üç kıtanın tarihini yapıyor. Üç kıta dünya demek zaten. Dünya tarihinin yapıldığı merkez coğrafya. Osmanlı iki temel şey demekti dünya tarihi açısından. Birincisi Osmanlı adalet, asalet, ahlak, merhamet ve feraset demekti her şeyden önce. Batılıların bütün kıtaları ve denizleri sömürgeleştirdikleri, bütün medeniyetlerin kökünü kazıdıkları bir zaman diliminde Osmanlı üç kıtada insanlığın haysiyetini koruyor, adalet, hakkaniyet ve merhamet çınarı olduğunu gösteriyordu dünyaya. Batılılar üstelik de özgürlükler, demokrasi, insan hakları gibi sloganlarla dünyayı tarumar ederken, kaynaklarını yerle bir ederken Osmanlı asaletine yaraşır bir tevazuyla bütün medeniyetlerin üzerine oturuyor ama hiçbirini yok etmeyi, kökünü kurutmayı aklının köşesinden bile geçirmiyordu. Batılıların korkusu Türkiye'nin yeniden umut olması. 1326'da Endülüs'ün başşehri Kurtuba düştüğünde Hristiyan Batılılar Hristiyan olmayanı yakarız diyorlar. Başta Müslümanlar olmak üzere Yahudileri de kitleler halinde katlediyorlardı. Sürüyorlar ya da engizisyonlarda inanılmaz işkencelerden geçiriyorlardı. Oysa Osmanlı 1463'te Bosna'yı kansız ve savaşsız fethetmişti ve Fatih Bosna'da yayınladığı Eman'da Hristiyanlara, Yahudilere dokunan karşısında beni Osmanlı'yı bulur diyordu. İşte Batılıların korkusu buydu. Osmanlı adaletinin ve merhametinin, insanca bir dünya umudunun ve ufkunun önünde sömürgeci, emperyalist Batılıların asla duramayacağı yakıcı gerçeğiydi bu. O yüzden bütün güçleriyle Osmanlı'nın üzerine geldiler ve Düveli Muazzama sonunda Osmanlı'ya karşı birleşti ve Osmanlı'yı çökertti. Unutmayalım, Osmanlı kendiliğinden çökmemişti, çökertilmişti. Arnold Toynbee bu gerçeği Osmanlı çökmedi, durduruldu diyerek özetleyecekti. Osmanlı'nın da Türkiye'nin de hedef tahtasına yatırılmasının iki temel nedeni.
Osmanlı'nın durdurulmasının iki temel nedeni vardır. Birincisi, biraz önce de dediğim gibi eğer Osmanlı durdurulmasaydı Batı uygarlığının bütün medeniyetlerin kökünü kazıyan barbarlığı bütün çıplaklığıyla anlaşılacaktı. Bu da Batılıların dünya üzerinde kesin kes ve mutlak hegemonya kurmalarını son derece zorlaştıracaktı. Batılıların Osmanlı'yı durdurmalarının ikinci temel nedeni ya da gerekçesi de buydu. Bugün işte bu iki temel gerekçe Türkiye'nin kuşatılmasının ve karıştırılmasının iki temel nedeni yine. Bunun somut göstergeleri artık küre ölçeğinde belirginlik kazandı. Türkiye'nin Somali'ye seferber olup Allah'ın yardımıyla açlıktan kurtarması, ardından 4 milyon Suriyeli mazlumu bağrına basması, Batılıları çıldırtmaya, Batılıların Batı İttifakı'nın bir üyesi olmasına rağmen Türkiye'yi hedef tahtasına yatırmalarına yetti. Türkiye'nin ekonomik olarak büyümesi, stratejik hedeflerini medeniyet coğrafyasına enlemesine ve boylamasına genişletmesi, Batılıların 1000 yıllık hayaletlerinin hortlamasına ve büyük bir akıl tutulması yaşamalarına yol açtı. O yüzden terör örgütlerini gizli ve açık şekillerde desteklediler ve Türkiye'ye karşı örgütlediler. Bu akıl tutulması eşittir kabus diye okuyun siz bunu. Öyle bir noktaya ulaştı ki Türkiye'ye NATO üzerinden darbe ve işgal girişiminde bulunmaktan bile çekinmedi Batılılar. Ve son olarak PKK'yı Avrupa Parlamentosu'nda aldıkları bir kararla terör örgütü listesinden çıkardılar. Türkiye'yi İran'la kapıştırma ve boğma tuzağına dikkat. Bu arada dün haydut devlet olarak ilan ettikleri İran'ın önünü alabildiğini açtılar. İran'ın 250 bin askerle Irak ve Suriye'de terör havası estirmesine, mazlumların kanını dökmesine imkan tanıdılar. Amaç, Türkiye ile İran'ı karşı karşıya getirmek, savaştırmak ve ardından da Türkiye'yi boğmak. Şunu asla unutmayalım. Osmanlı da böyle bir tuzak sonucunda Birinci Dünya Savaşı'na itilmiş ve koskoca devlet bu sürecin sonunda bitirilmişti. Fakat bunu başaramayacaklar. Türkiye basiretle gidecek, dik duracak ve bölgemizdeki tezgahların hepsini de püskürtecek Allah'ın izni ve keremiyle. Yine de her şeye rağmen bendeniz gerek bölgesel gerekse küresel sorunlarda Türkiye'nin zekice stratejiler geliştirmesi, tuzaklara karşı teyakkuz halinde olması ve adım adım mazlum dünyanın umudu olduğu gerçeğini gözler önüne sermesi gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bu arada Halep bir hafta boyunca 100 yılın en büyük soykırımlarından birine tanık oldu. Fakat Halep'te acımızı ve öfkemizi içimize gömerek sergilediğimiz serin kanlı ve zekice tutum, İranlı şebbihaların, Rusların ve Esed'in askerlerinin katliamlarına rağmen bizim mazlumların umudu olduğumuzu bir kez daha gözler önüne sermemize imkan tanıdı. Başta İHH ve Kızılay olmak üzere bütün sivil toplum kuruluşlarını seferber ederek katliamı durdurduk. Mazlumları Halep'ten tahliye etmeyi başardık. Şu kesin artık, Irak'a, Suriye'ye demokrasi, özgürlük getireceğiz diyerek işgal eden, cehenneme çeviren Batı uygarlığının mezarı oldu Halep.
Türkiye ise mazlumların umudu oldu bir kez daha. Bu umudu dik durarak ama basireti ve teyakkuzu elden bırakmayarak dalga dalga büyütme zamanı şimdi. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.